Arkadaşlar tekrar herkese merhaba, selamlar, saygılar. Yeniden birlikteyiz. Çünkü bugünkü gelişme öyle sıradan bir gelişme değil. Sayın Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararı tekrar yorumlayacağız. Sayın Demirtaş'ın savunma avukatlarından Hadi Cin ekranda. Hadi Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Bizi izleyen herkese selamlıyorum.
Şimdi siz yeni havaalanındasınız. Evet, daha yeni uçaktan indiniz.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle zaman ayırdınız.
Rica ederim.
Fakat çok önemli bir gelişme olduğu için ben tekrar sizden rica ediyorum.
Rica ederim.
Biraz bize bu karardan bahseder misiniz? Yani etkili olabilir mi? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı bir de tazminat kararı da var. Bütün bunlara bir giriş yapar mısınız? Özetler misiniz bize? Ne anlama geliyor bu?
Biliyorsunuz 18 Eylül 2019 tarihinde Büyük Daire'de duruşma yapıldı ve her iki taraf, yani hem Sayın Selahattin Demirtaş avukatları olarak itiraz edildi, hem de devlet daire kararına itiraz etti.
Hı?
Dolayısıyla bu itirazlar kabul edildi ve Büyük Daire önüne gitti. Biliyorsunuz daire de ihlal kararı vermişti. Ama açıkça bu karar, Büyük Daire kararı hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarihi açısından hem Türkiye'nin taraf olmasından bu yana Türkiye aleyhine açılan davalarda eşi benzeri görülmemiş bir ihlal kararıdır.
Evet.
Yani bir konsepti tümüyle çökerten, olağanüstü kıymetli, değerli, sadece tarafgirlikle, yani bu işin tarafı olanlardan işte lehine karar verilenlerin sevineceği değil, hukukun üstünlüğüne inanan herkesi memnun edecek, objektif, nesnel değerlendirmeler yapılarak nihayetinde Türk hükümetinin tüm itirazları oy birliğiyle reddedilerek ve Sayın Selahattin Demirtaş'ın başvurusunda hangi maddelerden ihlal kararı verildiğine ilişkin kısaca söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Bir, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 5. maddesinde düzenlenen kişinin özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlal edildiğine karar verdi. Yani dedi ki Türk hükümetine, sen haksız olarak zorla içeride tutuyorsun. Bu bir. İkincisi dedi ki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 10. maddesinde karşılığını bulan ifade özgürlüğü hakkını ihlal etmişsin. Yani söyledikleri, konuştukları şeyden dolayı yargılıyorsun. Ve bunu her insan bu düşüncelerini açıkça ve özgürce ifade edebilmelidir ve sen bunu engellemişsin. Devamında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesinde ki istisnai olarak şimdiye kadar bu maddeden ihlal kararı verildi. Bu maddede diyor ki üye devlet hukuki nedenler dışında başka nedenlerle tutuyorsa Ayrıca bu maddeden ihlal kararı verilir. Dolayısıyla o maddede diyor ki Türkiye hükümetine diyor ki siyasi nedenlerle içeride tutuyorsun. Yetmedi bakın. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ek bir nolu protokolünün 3. maddesinde seçme ve seçilme hakkını da ihlal etmişsin diyor.
Evet.
Bundan doğrusunu söylemek gerekirse bundan daha iyi bir karar olamazdı. Ben açıkça söyleyeyim, bu kadar iyisini dahi beklemiyordum. Yani daire kararı nispeten zayıf bir karardı.
Hı hı.
Yine ihlal vardı ama bu ölçüde değerli tartışmalar, değerlendirmeler ve sonuca ulaşma yönteminde zayıflık vardı. İyi ki büyük daire.
Şimdi burada özür diliyorum, araya girdim. Burada Sayın Demirtaş'ın %100 bir haksızlığa uğradığını mı ima ediyorlar ya da onu mu dile getiriyorlar?
Aynen öyle. Aynen öyle. Başkaca ihlal, hani şurası eksik kalmıştır diyemiyoruz. Yani bizim Türkiye içinde yargılamalarda Türk mahkemelerinin de, yani hem Ağır Ceza Mahkemelerinin hem Türk Anayasa Mahkemesi'nin objektif olarak dikkate alması, konjonktürel olarak bir atmosferin etkisinde kalmadan ya da kalsa bile aman bu kadar da değil, bu kadar ileri götürecek değiliz, yani hukuku bu kadar ayakla altına alınacak değiliz diyerek karar vermesini beklediğimiz hususları tümünde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne mutlu ki hukukun üstünlüğüne yönelik ve siyasi nedenlerle bir iktidarın muhaliflerini tasfiye etme amacıyla başvurduğu yöntemi, bakın altını çizerek söylüyorum. Bu bir ifşadır. Bu bir teşhirdir. Dünya kamuoyuna tümüne Türkiye hükümetinin uzun yıllardır yürüttüğü konsepti teşhir eden bir karardır.
Sayın Hadi Cin, arkadaşlara tekrar söyleyeyim. Sayın Selahattin Demirtaş'ın savunma grubu avukatlarından ve sıcağı sıcağına sormak gerekiyor. Normal şartlarda Sayın Demirtaş'ın şu anda tahliye edilmesi gerekmiyor mu? Ya da ne bekliyorsunuz siz avukatlar olarak?
Evet, derhal. Derhal. Daha ötesi yok. Mesela bakın ne dediler?
Çünkü Sayın Başak Demirtaş'ın bir açıklaması var. Yani her geçen dakika hukuksuzluğun daha da hukuksuz hale gelmesine sebep olacak diye.
Kesin olarak. Kesin olarak bu saatten sonra her işleyen dakika görevlilerin, siyasilerin, bu işe dahil olan herkesin yeniden mi biz? Sorun var mı yayında?
Bir ses sorunu oldu. Ha, şimdi tamam.
Şu an.
Şimdi tamam.
Evet.
Tekrar geldi.
Bakın dedi, daire kararı verirken Türk hükümeti ne dedi?
Evet.
Bu kesin karar değil, biz itiraz edeceğiz. Yani hukuken de haklıydılar.
Evet.
Ama bakın bu karar kesin ve nihai. Bundan sonra ne bizim ne Türk hükümetinin başvuracağı bir hukuksal yol kalmadı.
Şöyle soralım, halkın daha da bizlerin daha da iyi anlaması açısından. Yani bu karardan üstün bir karar var mı Avrupa'daki herhangi bir mercide?
Hayır. Hayır, yoktur.
Ve iç hukukta da bağlayıcı bir karardır.
Hı hı.
Bu karar bakın hem Ağır Ceza Mahkemesi'ni hem Anayasa Mahkemesi'ni hem iktidarı hem yani ilgili kim varsa herkesi bağlayan ve uyulması zorunlu kararlardan biridir. Bundan kaynaklı olarak Türkiye'nin daha fazla inatlaşmadan, meseleyi Avrupa Konseyi'ne ve Avrupa Konseyi'nin yaptırımlarına götürmeden bu kararın gereğinin yerine getirmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Bundan başka bir alternatif.
Hükümet karşı taraftan şu ana kadar herhangi bir açıklama gelmedi. Yani hükümetin yapabileceği, atabileceği başka hani karşı adımlar olabilir mi hukuki anlamda?
Yani tabii ki hukuki anlamda bir yol yok ama bakın biz Türk hükümetinin iyi kötü kararın genel çerçevesi konusunda karardan önce de kısmen haberdar olduğunu düşünüyoruz. En azından ben şahsen böyle düşünüyorum. Dolayısıyla daha bir hafta 10 gün önceye kadar ve bugüne kadar yapılan açıklamalar siyasi atmosferin düzeyi açısından söylemek gerekirse, hatta Leyla Güven hakkında alelacele verilen tutuklama kararı buna karşı bir refleks göstergesi değildir umarım.
Hı hı.
Değildir. Yani tabii ki Türkiye'nin sağduyulu olarak bu mahkeme kararından sonra başvuracağı hiçbir mercinin olmadığı, bu kararın biz diyelim ki bu karar bizim aleyhimize verilmiş olsaydı biz de uyacaktık. Yani kim olursa olsun tarafı olan kişiler bu karara uymak zorundalar. Dolayısıyla genel atmosfer, şimdi baktım mesela sosyal medyada çoğu kişi diyor ki evet, hayır buna uymayacak Türk hükümeti ve Erdoğan rejimi.
Evet.
Ama bakın tüm dünyanın gözünde tüm meşruiyetini yitirecektir. Bunu göze almamaları gerekir. Çünkü bunu göze almak
O zaman Sayın Cin şöyle diyebilir miyiz? Yani bu öyle sıradan alınan bir karar değil. Bunun Türkiye bir NATO üyesidir. Avrupa Birliği'ne girmeye çalışan bir ülkedir. Avrupa Birliği ile ilişkileri vardır ve bu gelecekte Türkiye ile Avrupa Birliği arasında işte Avrupa Konseyi'nin de devreye girmesinden sonra çok ciddi sorunlar yaratabilir diyebilir miyiz?
kesinlikle öyle. Yani bu karara uymamak Türkiye'nin ilişkinde bulunduğu medeni dünyanın tümünü reddetmesi demektir. O yüzden bu yani artık hukuk nüveleri, hukuk zerresini dahi tanımadan meşruiyetini kaybetmek demektir. Çünkü ihlal kararının altyapısında dayandığı gerekçeler söylediğim gibi bir teşhiri bir ifşayı, yani bir iktidarın muhalefete yönelik kendisiyle rekabet etmemesi için, demokratik yollarla siyasetin önünü kapatmak için muazzam bir şekilde yargıyı sopa haline getirdiği, yargıyı araçsallaştırdığı ve ne yazık ki yerel mahkeme, ilk derece mahkemelerin de bu konuda yeterince bir varlık gösteremediğine dair çok güçlü bir karar.
Bu kararda emeği geçen arkadaşlar, onu da belirtmek istiyorum. Çünkü biz Sayın Selahattin Demirtaş,
Sayın Demirtaş, evet Sayın Demirtaş da bütün bunların isimlerini de hatta sizler de içerisine koymuştuk.
evet, ben de belirtmek istiyorum tekrar.
İsimleri de zikretmişlerdi. Aynen, evet.
Bizim biliyorsunuz bu dava ve soruşturma furyasında emek veren birçok meslektaşımız var.
Buyurun.
Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi davasını yürüten arkadaşlarımız Avukat Benan Malo, Avukat Ramazan Demir, Avukat Mahsuni Karaman, Avukat Kerem Altıparmak, Profesör Doktor Başak Çallı ve Avukat Deniz Gedik. Bu ekip bu davayı yürüttü ve olağanüstü bir başarı elde ettiler. Çok yani davayı yürütme yöntemi de son derece teknik yönleriyle de çok çok başarılı. Bu aynı zamanda bir avukat grubunun hukuk başarısıdır aynı zamanda.
Hı hı. Evet. Peki hadi bir şey sormak istiyorum. Ben şimdi mesela şahsen de merak ediyorum. Bu karar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne herhalde iletilmiş ya da iletilecek hükümete yani.
Hı hı.
Ondan sonra siz mi Sayın Demirtaş tahliye edilsin diye başvuracaksınız yoksa aslında kendiliğinden alınması gereken bir karar mı, mahkemelerin mi bunu yapması lazım?
Hı hı.
Nasıl işleyecek süreç?
Biliyorsunuz daire kararı, ihlal kararı verildiğinde tahliye talebinde bulunulmuştu. Fakat mahkeme durun hele bir kararın Türkçe çevirisi onaylı, Adalet Bakanlığı'ndan onaylı metni bir bize gelsin bakalım öyle bir karar var mı yok mu, biz henüz mutali olduk değil, yani henüz haberdar olmadık demişlerdi.
Hı.
Sonra hakikaten de Adalet Bakanlığı seri bir şekilde tercümesini yaparak mahkemeye iletmişti. Burada da aynı prosedür uygulanacak. Yani tabii ki Türkiye'ye tebliğ anında tebliğ edilir ve Türkiye'de tercümesi yapılarak sonra bunun gereklerinin derhal hayata geçirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu talep bizlerden de tahliye yönelik talepler de hemen yapılacaktır tabii ki. Ama normalde hiçbir talep gitmese de resen ya
Hı hı. Yani aslında yapılması gereken o çeviri meviri işini beklemeden normal şartlarda bugün tahliyesinin gerçekleşmesi gerekiyor mu? Öyle mi düşünüyorsun?
şüphesiz, şüphesiz muhatapların hepsi en az bizim kadar dil biliyor ya da en az bizim kadar imkanlara sahip. Anında kararın içeriğine hepsi haberdar olmuştur. Hepsi kararın içeriğini zaten şu anda biliyorlardır. O yüzden olması gereken derhal harekete geçilmesidir. Ama bu konuda muhtemelen resmi prosedürler beklenecektir.
Hı hı. Bir de Sayın Demirtaş'ın açıklaması vardı, bilmiyorum göz attınız mı sosyal medya üzerinden?
Çok güzel, evet.
Eğer evet, kısaca onunla ilişkin yorumunuzu da alalım.
Evet. Yani bu hakkını teslim etmek gerekir. Yani olağanüstü bir mücadele yürütüldü bu süreçte. Amaç Demirtaş'ı halktan koparmaktı. Amaç onun sesini kısmaktı. Ama o kendini sanatla, edebiyatla ve hukuk mücadelesiyle ona saldırılar yapıldıkça o gerçekten büyüdü. Dolayısıyla o inancını hiç yitirmedi. Bizim avukatlar grubu olarak zaman zaman demoralize olduğumuz, umutsuzluğa kapıldığımız zamanlarda o gerçekten her zaman inandı, motive etti ya da koşullar ne olursa olsun inandığımız bir hak üzerine, adalet üzerine bir mücadele verildiği için bu inancı sürdürdü ve onun tezahürü olarak zaten her zaman yapıcı ve olumlu mesajlar veriyor. Nitekim orada da yani biz buradayız, siz de burada mısınız? Elbette halkın sahiplenmesi gerekir. Kriminalize edildi bakın. Demirtaş'ın halkın bildiği dışında yaptığı bir şey yok. Demirtaş, Kürt sorununun demokratik yollarla çözülmesi konusunda olağanüstü bir fedakarlık yaptı ve HDP'nin tüm temsilcileri de aynı şekilde bütün amaçları bir insanın dahi daha kanı akmadan, bir damla kan akmadan bu sorunu, bu kadim sorunu geldiğimiz çağın değerleri, düzeyi açısından demokratik yollarla çözülmesi için çaba sarf etmekti. Ama görüyorsunuz işte Leyla Güven hakkında nasıl yani astronomik cezaların çıkmasını sağlayacak derecede bir hukuk araçsallaştırılmış durumda ne yazık ki. Dolayısıyla elbette halkın bu mücadeleye inanması gerekir, arkasında durması gerekir, sahiplenmesi gerekir. Kimsenin en azından demokratik siyaset açısından başka yol yok, başka tercih edilecek yöntem yok ve bu o yüzden de buna inanarak bu mücadeleyi sürdürmek gerekiyor.
Peki. Hı hı. Peki izleyicilerimiz, yani Sayın Demirtaş'ı sevenler çok meraklı. Herkes soruyor. İşte ne olacak bundan sonra? Tahliye edilecek mi? Herhangi bir farklı bir şey olabilir mi? Beklentiniz nedir? Çok kısa olarak ondan da bahsedelim. Böylece yayınımızı bitirelim. Buyurun.
Ben pazar günü, yani 2 gün önce kendisini ziyaret ettim. Şimdi de Edirne'de avukat arkadaş.
Ondan da bahsedin lütfen. Durumu nasıldı? Morali nasıldı?
Evet.
Onu da lütfen biraz bahsedin.
Yine morali çok güzeldi. Şu andaki görüşmelerimiz pandemi nedeniyle aramıza bir böyle bir stretch film gibi, yani bir naylon ya da bir işte kalın plastik aramıza konulmuş şekilde görüşüyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biraz ses geçirmekte zorlanıyoruz ama normal açık görüş şeklinde sadece aramızda öyle bir kalın plastik var.
Evet. Hı hı.
Tedbir olarak uygulanıyor. Görüştük, morali çok iyiydi, sağlığı da gayet iyiydi. Karar konusunda beklentiler üzerine konuştuk ama beklentimiz zaten güçlü bir ihlal kararı çıkmasıydı.
Hı hı.
Ne olur Sayın Selahattin Demirtaş'ın yani en kötü ihtimalle kararın tercüme edilmesi ve ilgili yerlere iletilmesinden itibaren artık hiçbir mazeret, hiçbir gerekçe kalmadı. Elbette siyasi kararlar, siyasi rehine olarak tutulduğunu, siyasi kararlarla bu düzeye geldiğini biliyoruz. Burada da tabii ki halkın sahiplenmesi ve bunun arkasında durmasının da fark yaratacağını hepimiz biliyoruz. O nedenle evet, Kampanyalar, insanlar fazlasıyla destek verdi her aşamada. Ama bu desteği daha da yükseltmek gerekiyor. Çünkü olur da mevcut koşullarda yani iktidarın ve küçük ortağını düşündüğümüzde Türkiye'nin içinde bulduğu ekonomik koşullar, yine pandeminin yarattığı ağır koşullar gözetildiğinde daha fazla raydan çıkmaya, daha fazla hukuk tanımazlığının sonucu herkesin zararınadır.
Hı hı.
Yani bugün açlıktan ve temel ihtiyaçlarını karşılamamaktan dolayı intihar eden vatandaşın dahi ne yazık ki o dramının altında bu hukuksuzlukta ısrar yatıyor.
Peki Sayın dikkatimi çeken bir noktada var.
Bunda artık
Onu da size sormak istiyorum. Hani formalite de olsa aslında hani mesela işte 3500 euro maddi, sonra 25.000 euro manevi tazminat, 31.900 mahkeme masrafları falan. Bu mahkumiyeti siz nasıl yorumluyorsunuz?
O doğal olarak bunun sonucudur.
Hı hı.
Yani eğer üye devlet aleyhine karar verilirse bu kararın gereği olarak da maddi ve manevi tazminata ve yargılama giderlerine zaten hükmedilir.
Yani burada şu anlama mı geliyor? Bir bütünen aslında Selahattin Demirtaş davasında bir bütünen Türkiye bütünen aslında hem maddi hem manevi tazminat hem de mahkeme masrafları. Bu şu anlama mı geliyor? Bütünen mahkum edilmiştir.
Kesinlikle öyle. Kaldı ki zaten takıyorum. Zaten pardon, uyarı geldi. Ben maskemi izninizle takayım.
Tabii tabii.
Ben aslında biraz yalıtılmış bir ortamdayım. Burada pek kimse yok.
Yok yok, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, böyle de sizi duyuyoruz.
Onu rahatlığıyla çıkarmıştım.
<laughs> Evet.
İzleyiciler de belki tedbirsiz davrandığımı düşünebilir. Öyle değil hakikaten.
Yok yok. Evet.
Ama biz gözlüklüler bunu taktığımız zaman buhar yapıyor. O yüzden o problemle çok boğuşuyoruz maalesef.
Doğru. <laughs> Evet.
Evet, burada
Peki. Telefon geldi sanırsam, ses bir dondu. Evet, buyurun, şimdi devam edelim.
gelince dolayısıyla maddi manevi tazminat burada gerçekten semboliktir. Burada niye sizde görüntü var mı?
Biz görüntü görüyoruz, dinliyoruz. Sesiniz de görüntü de çok iyi.
Tamam, tamam.
Evet.
Tamam. Dolayısıyla burada hakikaten yani maddi ve manevi tazminat semboliktir.
Hı-hı.
Bunun bu davada önemi çok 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 düşük düzeydedir. Fakat dediğiniz gibi tüm yönleriyle Türk hükümeti aleyhine verilmiş bir karar olduğu için belki o boyutu da önemlidir.
Umarım önümüzdeki dönemlerde Sayın Demirtaş'ı da aramızda görürüz. Böyle sevindirici bir haberi bizler de kendi izleyicilerimizle paylaşırız. Size çok teşekkür ediyoruz Hadi Bey. Yayınımıza katıldınız, zaman ayırdınız.
Ben çok teşekkür ederim.
Şimdi şu anda halen yolculuk halindesiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize dikkat edin, kendinize çok iyi bakın.
Evet. Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Selamlar, saygılar sunuyorum.
İzleyicilere de selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet, arkadaşlar, Sayın Hadi Cin, Sayın Demirtaş'ın savunma avukatlarından, savunma grubu avukatlarından Sayın Hadi Cin daha henüz uçakta yeni inmiştik. Kendisi pazar günü de Sayın Demirtaş'la görüştüğünü ifade etti ve Sayın Demirtaş'ın moralinin son derece yerinde olduğunu, herkese selam saygılarını her zaman olduğu gibi ilettiğini ve umutlu olduğunu, aslında o görüşmede dahi böyle bir kararın çıkacağının garantisi vardı gibi sanki. Böyle bir tartışma da alanında sohbet de geçmiş ve o yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümeti aslında şu anda hükümet olarak çünkü söyleyebiliriz, mahkum edilmiş durumda. Sayın Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması noktasında Sayın Hadi Cin, savunma grubu avukatlarından, Sayın Demirtaş'ın avukatlarından altını çizdi ve hiçbir gerekçe artık Türkiye'nin hiçbir gerekçe sunamayacağı. Yani hükümetin öyle televizyonlara çıkıp efendim yargımız bağımsızdır işte deme lüksleri de yok ve bu en üst mahkemedir. Türkiye devlet olarak bağlayıcıdır artık bundan sonraki adımları hep birlikte göreceğiz. Gerekçe olarak şunu gösterebilirler dedi. Belki de mahkemenin aldığı kararın sonucunun kendilerine tercüme edilerek iletilmesini bir iki gün bunu bahane edebilirler. Ama normal şartlarda Sayın Demirtaş'ın bu akşam itibariyle serbest bırakılması gerektiğini söyledi. Biz umutluyuz. Umarız ki hukuksuz, haksız bir yere şu ana kadar içeride olan 4 yıldır, ömrünün 4 yılını hiçbir mahkumiyet kararı olmadan içeride geçiren genç bir siyasetçiden bahsediyoruz. Ve Türkiye'de herkes tarafından sevilen, Cumhurbaşkanı adayı olan bir genç siyasetçiden bahsediyoruz. Ve bu siyasetçi önümüzdeki günlerde umarız ki aramızda olur ve hak, hukuk ve adalet de yerini bulmuş olur diyelim. Yayınımızı burada bitirelim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Başka bir yayındayken bu akşam tekrar bir yayınım var arkadaşlar. Saat 21'de Avrupa saatiyle. Avrupa'da yaşayanları ilgilendiren çok önemli bir yayınım var. Hukukçu avukat da bu akşam bir yayın gerçekleştiriyorum. Belki de afişte gören arkadaşlar vardı. Ben duyurusunu da yapayım. Avukat Nesim Akçan'la bu akşam bir yayınım var. Biliyorsunuz bilgi paylaşımı noktasında Avrupa'da özellikle yaşayan, Türkiye'de mal varlığı olan, evi, arsası vesaire olan insanların halen yeteri kadar bilgiye sahip olmadıkları bir durum var. Ve bütün bu bilgileri, bütün bu soruları bu akşam değerli bir hukukçuyla, bir avukatla sizlerle, avukat Nesim Akçan'la saat 21 itibariyle, Avrupa saatiyle 21 itibariyle lütfen yayınımızı takip edin ve orada bütün bilgileri edinmek, soru sormak durumunu sizlere yaratacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Şevbaş.